Ağlayacağım. Şu kapıdan içeri gir artık. Artık şu kapıdan içeri gir. Efendim.
Müzisyen hazır.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
Burada mekan hazır.
Tamam arayacağım arayacağım.
Tamam. Tamam hadi.
Kız girsene içeri bak. Ağlayacağım şimdi, hüngür hüngür ağlayacağım. Şu kapıdan içeri gireceksin ya. Ya şu kapıdan içeri gireceksin. Ee nereye gitti? Ulan illa biz koşturacağız peşinden, dur. Allah. Lan çık, çıkış yok buradan. Ağzını ya ağzına sıçayım. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Kaldır ellerini. Ellerini kaldır, telefonu bırak çabuk.
Abi birisi var burada.
Ellerini kaldır. Ellerini kaldır çabuk.
Tamam, sakin ol. Sakin ol öncelikle. Tamam.
Yanlış bir hareket yaptığın takdirde seni vururum.
Tamam, bir şey yapmayacağım. Sakin ol öncelikle. Ben senin düşmanın değilim.
Arkanı dön.
Tamam.
Arkanı dön, silahını alacağım.
Tamam, dönü- dönüyorum arkamı. Tamam.
Elini indirdiğin takdirde vururum seni.
Telefonumu açamaz mıyım?
Açamazsın. Elini indirdiğin takdirde seni vururum.
Tamam. Tamam, tamam. Tamam, bekliyorum.
Silahını alayım Banucuğum da beni vurma sonra. Şunu da alıvereyim.
Şimdi direktiflerimi tamamen uygulayacaksın.
Hı. Tamam.
Ne oluyor lan?
Kaan seninle mi?
Gidince göreceğiz.
Tamam.
Şimdi
Hı hı.
ellerini sakın indirmiyorsun.
Tamam, indirmiyorum. Sakin ol.
Yerdeki peçeyi alıp gözlerine geçiriyorsun. Hızlı.
Tamam. Dönebilir miyim?
Evet, yanlış bir hareket yapma.
Tamam. İstediğini yaptım.
Gözlerine geçir, hiçbir şekilde görmeyeceksin. Şimdi yavaş yürü.
Nereye yürüyeceğim? Görmüyorum önümü.
Arkanı dön. Silahımı sana doğrultuyorum. Yanlış bir hareket yaparsan vururum seni.
Tamam. Sakinleş. Bir şey yapmayacağım.
Yürümeye devam et. Düz yürü.
Telefonum çalıyor. Kapatır mısın?
Devam et. Sola dön.
Telefonum bende.
Tamam. Döndüm.
Aga bizim resmimizi koymuş.
Devam et yürümeye.
Doğru mu gidiyorum?
Senden bir bok olmaz. Gel buraya.
A!
Arabayla geldin değil mi?
Efendim?
Arabanın anahtarlarını alacağım üstünden.
Tamam. Telefonumu kapatır mısın ne olur? Ben mi kapatsam acaba? Hı?
Bekle. Ellerini kaldır.
Hı hı.
Ne alacaktım? Arabanın anahtarını.
Beni nereye götürüyorsun? Ben bir polis memuruyum. Farkında mısın bunun?
İn bakalım şu arabaya.
Efendim.
Hadi hadi gel. Hazırız.
Ben paketi aldım, geliyorum.
Hadi tamam. Geliyor geliyormuş. Ne kadar?
Nereye götürüyorsun beni?
Yanlış bir hareket yaparsan vururum seni.
Efendim?
Bir şey yapmıyorum.
Bir dakika oradayım.
Ne?
Kaan nerede?
Tamam hadi bekliyoruz. Hadi.
Ne yaptınız Kaan'a?
Çok mu seviyorsun Kaan'ı?
Kaan'a ne yaptınız? Ne istiyorsunuz bizden ya?
Birazcık oynadık kendisiyle.
Beni böyle götürerek bütün departmanı karşına alıyorsun. Farkında mısın bunun? Hata yapıyorsun.
Sence bundan korkuyor muyum?
Hata yapıyorsun.
Sence korkuyor muyum bundan? Ana, son vedanı edeceksin birazdan.
Ne diyorsun sen ya?
Hazırlıklı ol.
Ne diyorsun? Ne demeye çalışıyorsun?
Sadece hazırlıklı ol.
Nereye getirdin bizi?
Bizi kimsenin bulamayacağı bir yere. Arabanda gittiğimde çalmasınlar.
Çalmasınlar evet. Söyler misin artık? Niye bizi kaçırıyorsunuz? Ne istiyorsunuz Kaan'dan? Ya bir şey söyle.
Gözlerinin önünde Kaan'ı vuracağım da ondan.
Ya ne demeye çalışıyorsun sen?
Gir ortaya gir, araya gir, bir yere gir. Gir araya gir.
Nereye getirdin beni?
Dizlerinin üstüne çök.
Ne?
Doğum günün kutlu olsun. Ah!
Ah.
İyi ki doğdun.
Banu Hanım.
Gerçek olsun.
Olsun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yeni yaşınız kutlu olsun.
Çocukları pistler alalım.
Banu Hanım, yeni yaşınız kutlu olsun.
Ya inanmıyorum gerçekten.
Senin olsun hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla.
Hop hop, haydi bakalım. İyi ki doğdunuz Banu Hanım.
Teşekkür ederim.
Lokman ver oğlum müziği.
Ya.
Banu.
Ya inanmıyorum. Niye böyle bir şey yaptın gerizekalı? Banu.
Bir dilek tut gerçek olsun.
Asena.
Banu.
Banu.
Doğum günün kutlu olsun. Banu.
Hop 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 hop. Gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya gerçekten inanmıyorum.
Hoş bulduk.
Evet.
Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki hayatımdasınız. Peki ya sen
Doğum günün kutlu olsun bebiş.
niye böyle bir şey yaptın?
Çıbanın başı
Eğlence olsun, aksiyon olsun hayatımızda diye.
Peki sen Andref? Teğmenleri arıyorum. Banu. Hadi Banu.
Bana mı dedim Murat Murat diye?
Ya çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Böyle hepinize kocaman sarılıyormuşum gibi.
Biz de seni seviyoruz.
Yeni yaşınız sizlere
Aa,
hediyeler getirsin inşallah.
Teşekkür ederim.
Murat
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Haydi azıcık oynayalım ya.
Ben sizi tanıdığım için o kadar mutluyum ki hayatımda iyi ki burada. Her, Benim için ayrı ayrı çok değerlisiniz.
Adacım buradayız buradayız gel.
İyi ki varsınız.
Sen de öyle, sen de öyle.
Ya.
Böyle elektro bir şeyler var mı?
O zaman eğlence nice birlikte senelere umarım.
Hadi, hadi Eğlenceli oynak bir şeyler.
Hep birlikte.
Kim o Maria?
İyi ki doğdun kardeşim.
Teşekkür ederim Kadir.
Gel, gel.
Kadir.
Ada.
Gel bakayım buraya.
Baya benziyorsunuz İvan'a.
Efendim. Efendim.
Efendim.
Will şöyle bir kenara çıkar mısın?
Var bir benzerlik.
Al bakayım tabancanla şeyini, telefonunu.
Niye böyle bir şey yaptın?
Hayatımıza aksiyon gelsin.
Çok korktum bir şey oldu diye. Korkuttun beni ama.
Yok. Çok ya şuradan çok ses ya.
Aşağı ineyim mi?
Ee? Kaan?
O sevdi mi?
Doğum günün kutlu olsun. Bebiş.
Seni çok seviyorum. İyi ki hayatımdasın.
Ben de seni çok seviyorum. Hadi devam eğlenmeye.
İyi ki benimsin. Tamam, yok mu teklif meklif?
Banu'cum doğum günü kutlu olsun.
Ne teklifi?
Teşekkür. <laughs> Tibil çok teşekkür ederim. Mavi, Bil, hepiniz iyi ki
Arkadaşlar, burada
Doğum günün kutlu olsun canım.
varsınız. İyi ki hayatımdasınız. Çok teşekkür ederim. Mavi, çok sağ ol, Çok zarifsin
Hala teklif diyor ya. Hala teklif diyor ya.
Rica ederim.
İyi ki hayatımdasınız.
Allah.
Sen de aynı
Yukarı mı çıkıyoruz?
Aşağı
Hayır, yok mu
Çıkalım,
Bitince mi karşılaşıp konuşacağız?
teklif?
Hayır.
Böyle mi?
Haydi bakalım.
Baba.
Bana gelmedi.
Ya. Volkers'a bak.
Uygun ortam sağlanmadı.
O ne?
Çağırdık seni birkaç kere.
Aa dur indireyim.
O zaman ben bir selfie çekeceğim.
Kızlar, haydi kızlar.
Aa, benim kayıt olmam lazım ama önce. Tek kendi adımla mı şey yapayım?
Az, az bana
Put your hands up, eller havaya.
Az bana doğru geldi
Anlamıyor beni.
Ben kendi adıma mı kayıt olayım? Cevap versene.
Biraz sesli sesli diyorum.
Kuşum güzel.
Üzülmüş, kötü.